Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Adana e, ikinci altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Güzel bir şablon çıkardım Adana özelinde. üç tane banko çıkardım ama gene bir yerde saçmalarız diye ikiye düşürdüm. Detayını size anlatacağım. E, kısa bir hatırlatma. Yarın Bursa altılı ganyan tahminleri için idman pisti, özür dilerim, bariyer dibinde olacağız. E, Cemil Taşkale'nin programında. Ee, özellikle kanala abone olmayan arkadaşlar abone olsa sevinirim. Beğeni yaparsa mutlu olurum. Ee, bunlar ücretsiz. Akşam müsait olanların da bariyer dibinde bekliyor olacağız arkadaşlar. Kanala destek vermek isteyenler de orada üyeliklerden e, ya da stickerlardan destek olabilirsiniz. Buna nispeten de olsa ihtiyacımız var arkadaşlar. E, konumuza dönecek olursak e, Adana'da günlük ayağı handikap on beş bir yarışla başlayacak. E, ayağına seri birkaç tane ismin olduğu yarışta ben bugün çok bekleme olacağını düşünmüyorum. Son yarışlarında Grand Mill, e, Touch It zaten kaçıyor ama Hızlı Mehmet bence burada bizim sigortamız olacak. Benim yarıştaki favorim üç numaralı Aselim. Ee, özellikle Adana'da tatminkar bir üçüncülük aldıktan sonra Ankara'ya gelen Safkan e, ilk ayakta kısa vade altı dişilere mahsus yarışı kazanmıştı. Enes Atlaması idaresinde. Bence bugün yine şanslı olacaktır. Benim favorim bu Safkan Enci'deki beş numaralı Özgür Ruh. Bana göre e, koştuğu grupların buraya göre segment olarak biraz daha kaliteli grup olduğunu düşündüm. Bu Safkan'a ikinci sıradan şans verdim. Sonra bir numaralı e, Hızlı Mehmet. Bu Safkan özellikle Adana'da çıktığı üç yarışın ikisini kazanmış bir isim kumda. Bence bizim sigortamız olacak. Son sıradan da meydandan çıkarken çok maşallahlı olan on numaralı Şafak Bey diyeceğim. üç beş bir on. Ben burayı biraz daraltmaya gittim. İsteyenler burada at ilave edip yazabilirler. Ben burayı üç beş bir on geçersek bankolarımıza gelirse oyunu bulmaya çok yakın taraf olacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, gelelim Adana'da günün ikinci ayağına bölünen şartlı bir meydanın e, ilk ayağı. Yani boş koşullarda var mı dikkat etmedim. Şimdi e, burada idman pistini izlediğimde üç numaralı Muallim Bey dışında benim gözüme çarpan gerçekten bir at yok. Yarın yani bugün çime çıkıp içinden ejderha çıkan bir at olursa ona yapacağım bir şey yok. üç numara Safkan'ı da banko çıkardım ama ya son ayakta takip olan bir at var. Ben bugün de şans vermek istiyorum. Artık bugün de gelmezse yapacak bir şey yok. Ee, çok uygun gruba gelmiş. Ama isteyenler burada Muallim Bey'i banko yazabilirler. Ko-, e, özellikle kahramanların bu atını ben çok beğendim. Ama rakip arayanlara yedi numaralı e, Son of Derin, sekiz numaralı Suzy Gloria, iki numaralı Hurted ve bir numaralı Bay Dalton. Yani üçü banko yazmayanlara yedi sekiz iki bir sıralaması ya da hepsi yapın. Dediğim gibi bence diğer meydana göre burası daha karışık, yani şartlı bire göre. Gelelim günün üçüncü ayağına.
Ee, yine handikap on beş dişilere mahsus bir yarış. Yani burada özellikle iki numaralı ikimiz e, biraz sık start almaya başladı ama tekrar kuma dönüyor. Bence rakiplerine göre gidişat bazlı ön grup arkası bekleme yapan bu safkanın e, Ferit Yardımcı idaresinde kazanmasını bekliyorum yarışa giderlerse. E, çünkü e, bu safkanın e, özellikle doğudan gelen bir at vardı. Ona geçildiğinde önü açık. E, Ferit yürümüyor. Kantarmaya basıyor. E, öndeki at gidiyor. Ay, hatta yarışı kazanıyor. sekiz numara ismi aklıma gelmedi. E, ondan sonra dışını alır gibi yapıyor. Oradan gelmeye çalışıyor. Önün açık, gitsene kardeşim. Niye gitmiyorsun? Gibi gibi. Yani böyle herkes dile getirmiyor kimseyle papaz olmamak için ama yani çok şaibe yaratıyorlar yani. E, neyse ben gördüğümü söyleyeyim. Benim üzerimde kalmasın. Bu safkan önce rakip yedi numara Tuğba Atay diyeceğim. Son çim yarışında gösterdiği performans ve çıkardığı dereceyle kımıldanmalar olan safkan bence ters bir yarışa imza atabilir. Sonra üç numaralı Kılıç Kızı ön grup arkası bekleme yapan safkandan ters bir yarış gelebilir. altı numaralı Seher Yeli yarışın hızlı gitmesinde sonlarda gelip cezayı kesebilir. Yarışın favorisi durumunda şu an. Sonra sekiz numaralı Kaçkar Güzeli özellikle son çıktı Ankara'da üçüncü olduğu yarışta Sehar kazanmıştı. Arkasına bir tane Didromaja dün Rockstar'ları geçti. E, bence üçüncülüğü kesinlikle yabana atılamaz. E, sonra beş numaralı e, Malcolm ve dört numaralı Kırat Kızı diyeceğim. Geniş kurguları da hepsi bu on atı ayrımsız yazmakta fayda var. Sıralama olarak e, arkadaşlar günün ikinci ayağında e, üç şey özür dilerim iki, yedi, üç, altı, sekiz, beş, dört ya da hepsi günün üçüncü ayağındaki sıralama. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde şartlı beş yine dişilere mahsus bir yarış. Yani burada da alternatif bankodan inandığım bir isim var. sekiz numara Golden Native. E, bence bu safkanın aldığı handikaptan da anlayacaksınız. kırk altı handikap almış. E, özellikle geçildiği safkan o gün e, şöyle bir açayım. E, Silent Lightning'ti. E, yani bu safkanın özellikle e, Silent Wave'le kardeş olduğunu düşünürsek son yarışında da geçtiği e, ne mamaydı atın ismi. Çok iyi bir grubu geçti. Yani çok iyi atları geçerek geliyor buraya. Ben çok etkili bir yarış bekliyorum. sekiz numara safkan. Ben de alternatif banko arkadaşlar. Ama rakip yazmak isteyenler varsa tabii ki önereceğim isimler var. Özellikle bu safkanlara en ciddi rakip altı numaralı Miastar. E, çimde ikide iki ile geliyor ve son yarışında çok maşallahlıydı. Sonra beş numara Kindness. E, bu safkanda yazdıktan sonra küçük ve orta ölçü kurgulara yetebilir ama geniş kurgulara bir üç isim daha önereceğim. dokuz numaralı Lajefa, yedi numaralı Touch the Line ve son sıradan da üç numaralı e, Wu Torok diyeceğim. Çünkü bana göre sekiz gelmezse sekiz altı beş bunların dışına çıkarsa yarış karışır. Ama sekiz altı beş küçük ve orta ölçü kurgulara yeterli. Geniş kurgulara dokuz yedi üç. Gelelim günün beşinci ayağına bölünen şartlı birin bir diğer ayağına. Özellikle Fatih Rüstem Bebek e, burada Bir önceki tay koşusunda e, kahramanların atına binerken burada beş numaralı War Voel'i tercih etmiş. Bana göre idman pistinde bu atın derecelerinin yanından geçen isim yoktu. Ben çim pistte de babasından uyum sağlayacağını düşünüyorum. Bir Gülengül temsilcisi ama bence çok rahat bir yarış kazanmasını bekliyorum. Bu safkanın yaptığı bini, binlik galoplara yaklaşan isim yok. Özellikle bir tane bin galobu bini bir sıfır iki dört yüz yirmi dörtlerde altı yüzlük galoplarında zaten safkanın ayağı yere değmiyor. Ayağı seri bir isim. Ben kazanmasını bekliyorum. Net Bankom beş numaralı War Voel. Günün son ayağına geldiğimizde aşağı yukarı e, tahmin edeceksiniz. Günün son ayağında Bursa'da bile kısa düzlükte önerdiğim tekrar e, bugün Adana'ya gelen iki numaralı Kasabender. Ben bugün artık son kez bir daha oynayacağım. Son şansını vereceğim bu safkana. Bu sefer mesafe uzun, gidişat lehine, düzlük uzun. Artık bu grupta geçemeyecekse vallahi benim gözümde artık sucukluğa gider. Kilo dengelerinde de bir şey yok. elli dokuz kilo en ciddi rakipleri. Aşağıda da bir şey görmüyorum. Ee, yani Hadioğlu falan da sık koşmaya başladı. Bu kadar lehine gidişatta artık bu grubu da bir zahmet geçsin diyorum. Eğer bu safkanı tek atmak istemeyenler varsa ikinci ayak e, Muallim Bey'e ya da beşinci ayak sekiz numaralı e, özür dilerim e, dördüncü ayak sekiz numaralı Golden Native, bu alternatif bankolara da yönelebilirsiniz. Benim Adana tahminlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.